Merhaba arkadaşlar, Rukiş ile Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zeytinyağlı enginar yapacağız. Şöyle iki tane enginarım var. Limonun suyundan arındırdım ben arkadaşlar. Temiz böyle suya koydum. Bir 10 dakika kadar beklettim ben. Bir tane patatesim var. Havucum var. Benim soğanlar ufak olduğu için iki tane kullanacağım ben. Dereotu var. Şöyle bir su bardağı bezelyem var. Baharat olarak karabiber var. Tuz, yarım çay kaşığı kadar. Bir tatlı kaşığı da toz şekerimiz var. Pişirirken üzerine yarım su bardağı kadar su ilave edeceğim ve sıvı yağımız var arkadaşlar. Öncelikle ben soğanımı, havucumu, işte patatesi doğrayarak başlamak istiyorum. Öncelikle soğanlarımı küp küp doğrayacağım. Evet, şimdi havucumuzu doğrayalım. Bu arada da ocağımızın altını açıp düdüklü tenceremizi ısıtalım. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyeceğim. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Yağımız ısınırken ben havuçları doğramaya devam edeceğim. Arkadaşlar bu benim yaptığım ölçülerden siz 4 tane de yapabilirsiniz enginarı. Ben garnitürünü biraz fazla yapacağım çünkü. Ona göre kendinizi ayarlarsınız. Yani garnitürü çok seviyorsanız benim gibi eklersiniz. Soğanlarımı tencereye alacağım. Şöyle bir dakika çevirdikten sonra havuçlarımı ekleyeceğim. Evet, şimdi havuçları ekleyebiliriz. Havuçlarımız da kavrulurken ben de o arada patateslerimi doğramaya devam edeceğim. Şöyle patates alayım ben.
İçerisine küp küp doğramış olduğum patateslerimi ekliyorum. Bir su bardağı bezelyem vardı. Onu da ekliyorum arkadaşlar. Güzelce karıştıralım. Bunlar da böyle 1-2 dakika kavrulduktan sonra içine şimdi doğrayacağım dereotunu ekleyeceğim. Dereotunu muhakkak ekleyin arkadaşlar. Çok güzel bir lezzet katıyor. Bu yemeğimiz tam 8 dakikada pişmiş olacak. Enginarın büyüklüğüne ve küçüklüğüne göre dakika değişebilir arkadaşlar. Bu arada yarım çay kaşığı tuzum vardı. Onu ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı toz şeker vardı. Onu da ekliyorum. Baharat olarak yarım çay kaşığı karabiberim vardı. Onu da ekliyorum arkadaşlar. Ve doğramış olduğum bir tutam dereotum vardı. Onu da ekliyorum ve karıştırmaya devam edeceğim. Böyle bile çok lezzetli görünüyor. Bakar mısınız? Evet arkadaşlar. Şimdi yıkamış olduğum enginarları şöyle altına doğru şöyle çevirerek göstermeye çalışacağım. Şöyle koyuyorum. Üzerine de biraz garnitür koyacağım.
Şu anda altta kaldı enginarlar. Üzerinde şöyle yarım çay bardağı kadar su ilave edeceğim. Kaynamış olursa iyi olur suyumuz. Evet. Su kaynayınca hemen düdüklümüzün ağzını kapatacağız. 8 dakika pişirmeye bırakacağız arkadaşlar. Kaynamaya başlıyor. Ben hemen tenceremin kapağını alayım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. 8 dakika boyunca pişecek. Enginarların büyüklüğüne göre pişirme derecesi fark edebilir arkadaşlar. Şöyle altını da açalım. 8 dakika sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, zeytinyağlı enginarımız pişti. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Sunumda görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, zeytinyağlı enginarımız hazır. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet olsun. Rukiş ile Mutfak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.